Merhaba sevgili öğrencilerim. Daha önce sözcükte anlam konusunu beraber işlemiştik. Şimdi sözcükte anlam konusundan birkaç soru çözeceğiz. Ee, böylece bu konuyu daha iyi kavrayabileceksiniz. Ee, soru tipleri birbirine benziyor. Bu soru tiplerini öğrendiğinizde karşınıza çıkacak soruların birçoğunu yapabilirsiniz. Öncelikle soruya okuyarak başlayalım. Aşağıdaki hangi cümlede köpürmek sözcüğü sinirlerine hakim olamamak anlamında kullanılmıştır? İlk seçeneğimizden başlayalım. Sınavdan öyle düşük aldım ki annem sinirden köpürdü. Şimdi burada bu köpürmek sözcüğü hangi anlamda kullanılmış? Annem çok sinirlendi, annem sinirlerine hakim olamadı anlamında kullanılmış. Yani cevabımız bu. Fakat biz diğer seçeneklere de bakıyoruz. Öyle yağmur yağdı ki deniz fena köpürdü. Buradaki köpürmek ne? Kabarcık çıkarmak. Kabarcık. Banyodaki sabun çok köpürüyor. Burada da aynı anlamda kullanılmış. Araba köpükler içerisinde kaldı. Burada da aynı anlamda kullanılmış. Yani A seçeneği benim istediğim cevabı veriyor. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki verilen cümlelerden hangisinde atmak sözcüğü ertelemek anlamında kullanılmıştır? Birinci seçeneğe bakalım. Kaleci gelen topu hızlıca attı. Burada attı hangi anlamda? Fırlattı. Fırlatma anlamında. Binadaki çöpler dışarı atıldı. Dışarı bırakıldı. Bırakmak anlamında kullanılıyor. Ödevler iki hafta sonraya atıldı. Buradaki atmak, atılmak sözcüğü erteleme anlamında. Son seçeneğe de bakalım. Arkadaşım işten atıldı. Burada kovulmak anlamında kullanılıyor. Benim aradığım erteleme anlamındaki. Erteleme sözcüğünü yerine koyduğumda ödevler iki hafta sonraya ertelendi. Yerine koyduğum zaman da sağladığını görüyorum. Şimdi üçüncü soruma bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koku kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır? Üzerine sürdüğü koku beni çok rahatsız etti. Mecaz anlamda kullanılması demek bizim aklımıza gelen ilk anlamı dışında olması gerekiyor. Bizim kokuyla ilgili aklımıza ilk gelen şey duyu organımızla, burnumuzla algıladığımız şey. Peki üzerine sürdüğü kokuyu ben burnumla algılayabiliyor muyum? Evet. O zaman bu gerçek anlamda. Evin içinden kötü kokular geliyordu. Evin içinden gelen kötü kokuları burnumla algılayabiliyor muyum?
Evet, o zaman bu da gerçek anlamda kullanılmıştır. Taze ekmek kokusu her tarafı sardı. Taze ekmek kokusunu burnumla algılayabiliyor muyum? Evet, o zaman bu da gerçek anlamda. Bu sessizlikten kavga kokusu alıyorum. Kavga kokusu almak burnumla algılayabildiğim bir şey değildir. Ben kavga olacağını hissediyorum anlamındadır. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da bakıyoruz. Yukarıda verilen cümlelerde çarpmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Necip Fazıl'ın şiirlerinde beni çarpan şey çok duygu yüklü olması, olmasıdır. Beni etkileyen, etkilemek, ilgi çekmek. Daha çok ilgisini çeken anlamında. Benim ilgimi çeken şey çok duygu yüklü olmasıdır. Kolunu kale direğine feci şekilde çarptı. Kolunu kale direğine feci şekilde çarptı demek, buradaki çarpma vurma anlamında. Bu sıcakta dışarıda durursan güneş çarpar. Güneş seni hasta eder anlamında. Burada hasta etmek anlamında kullanılıyor. Arabayı duvara çarptı. Arabayı duvara vurmak. Bakıyorum kaç farklı anlam var. İlgi çekmek, etkilenmek anlamında birincisi, vurmak anlamında ikincisi, hasta etmek anlamında üçüncüsü. Yani üç farklı anlamda ben çarpmak sözcüğünü kullanmışım. Sonuncu etkinliğimiz ise bir doğru yanlış etkinliği aslında. Aşağıdaki cümlelerde bulunan sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıkları verilmiştir. Hangi eşleştirmeler doğrudur demiş. İlkine bakıyoruz. Odamda yalnızken duyduğum ses beni korkuttu. Şimdi somut diye söylemiş. Ben biliyorum ki öncelikle somut neydi, soyut neydi? Diğer videomda söylemiştim. Soyut kelimesindeki y'den hayal kelimesini birleştiriyorum. Yani soyut benim hayal, duyu organımla algılayamadıklarımdı. Somut ise benim duyu organımla algılayabildiklerimdi. Odamda yalnızken duyduğum ses. Şimdi somut olup olmadığını anlamak için şunu soruyorum. Ben duyu organım olan kulak ile bu sesi duyabiliyor muyum? Evet. O zaman bu somuttur. Somut olabilmesi için bir sözcüğün e, tüm duyu organlarımızda algılamamız gerekmiyor. Sadece biriyle algılamamız yeterli olacaktır. İkincisine bakıyorum. Çiçekler tüm güzellikleriyle çimleri süslemişti. Şimdi çiçekler somut demiş. Düşünüyorum, çiçekleri gözümle görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum. O zaman bu somuttur. Buradaki tiki de biraz daha Büyük yapayım belirgin. Üçüncü örneğim, sokağı saran koku bir türlü bulunamadı. Soyut demiş. Şimdi az önceki örnekte de söylemiştim. Ben sokağı saran kokuyu burnumla algılayabiliyor muyum? Algılayabiliyorum. O zaman bu somuttur. Yani bu değil. Dördüncü cümleme geldim. Tüm cesaretini toplayıp özür diledi. Cesaret soyut. Düşünüyorum, cesareti ben herhangi bir duyu organımla algılayamam. Elle tutamam, gözle göremem, burnumla koklayamam, dilimle tadına bakamam, tenimle algılayamam. O zaman cesaret soyut bir kavramdır. Zaten soyut kavramlar genellikle hislerimizle oluşur. Yani hislerimiz soyut kavramları meydana getirir. Piknikteki yangın hepsini korkuttu. Piknikteki yangın, yangını gözümle görebilir miyim? Görebilirim. O zaman somut olması gerekiyordu ama soyut dediği için bunu da işaretlemiyorum. Özleminden ağlıyordu. Özlemek gözle görebileceğin ya da burnunla koklayabileceğin, elinle tutabileceğin bir şey değil. Özlemek bir histir ve hislerimiz soyut kavramların içerisine giriyordu. O yüzden ben ne diyorum? Bu da yanlış olacak. Yani burada toplam üç tane doğrum var. Genel olarak sözcükte anlamda karşınıza çıkabilecek soru tipleri bunlar. Bunları yapabildikten sonra diğer soruların hepsini çok rahatlıkla yapabilirsiniz. E, ders notlarını Instagram'dan paylaştım. Aşağı Instagram hesabımı ekliyorum. Sözcükte anlamla ilgili yüklediğim videoyu da tekrardan izleyip tekrar yapabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.